Süper Güç kanalına hoş geldiniz. Başkent Trablus'un 750 kilometre güneyinde yer alan Sebha kenti 17 Şubat devrimcileri, sivil toplum kuruluşları ile şehir sakinleri yazılı ve görüntülü ortak bir açıklama yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Mısır gibi Arap ülkelerinin yanı sıra Rusya ve Fransa'nın Halife Hafter'i desteklediğinin hatırlatıldığı 5 maddelik açıklamada Libya halkının reddetmesine rağmen ülkede silah zoruyla Mısır tecrübesi hayata geçirilmeye çalışılıyor ifadelerine yer verildi. Trablus'u savunmak için hayatını kaybeden şehitlere Allah'tan rahmet dilenen açıklamada Suheyrat Anlaşması ve siyasi çözüme işaret edildi. Ülkede halen var olan parlamento ile Devlet Yüksek Konseyi'nin meşrutiyetine vurgu yapıldı. Açıklamanın 3. maddesinde Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Ulusal Mütabakat Hükümeti'nin meşrutiyetinin kabul edildiği belirtildi. Askerin yönetimi ele geçirmesini reddettiğimizi ilan ediyoruz ifadelerinin yer aldığı açıklamada Trablus'a farklı silahlarla yapılan saldırıların kınandığı vurgulandı. Açıklamanın son maddesinde sivil devlet, demokrasi ve anayasa çerçevesinde yönetimin seçimle ve barışçıl yöntemlerle el değiştirdiği bir sistemin benimsendiği kaydedildi.